Merhaba dostlar. Hayırlı insanlar, hayrı öğreten insanlar, size teşekkür ediyorum. Buldunuz benim gibi bir yaşlıyı, hayatın her devresinden geçmiş, acıyı tatlıyı yaşamış bir insanı buldunuz. Hadi konuşun, isteyin bakalım, ne yapacağım bakalım. Hayırlı günler temennisiyle size hayatımdan bir miktar anlatayım, bir parça anlatayım. Ben Heybeliada'da, yani İstanbul'un adalarından biri olan Heybeliada'da doğdum, büyüdüm. 30 seneye yakın zaman orada şey yaptım. Atatürk'ün vefatından sonra 15 gün sonra doğmuşum. 25 Kasım'da doğum günüm yani. Şimdi öyle bir kültür şeyim oldu ki benim, laik cumhuriyetin insanları, Rum komşularımız, Yahudi komşularımız, bütün bunlar hayatıma girdi benim. Osmanlı'nın son kadınlarına, son asil kadınlarına rastladım. Onlar çok özeldiler. Onlarla çok özel alışverişlerim oldu çocukluğumda. Yani insan hayatına neler giriyor, şaşılacak şey yani. Şimdi bu yaşta, yani şu anda 86 yaşındayım. Evet, ailem, babam imam olduğu için çok kuvvetli bir hatipti babam. Şahane bir şekilde hangi şey sorulursa kendisine ona çok güzel cevaplar verirdi.
Sesi çok güzeldi. Sesi tanınmış bir güzel ses olarak tanınmıştı. Yani herkesin hoşlandığı, çok dininden taviz vermeden sorulan suallere cevap verirdi. Ve öyle bir hayat yaşadı ki eli ayağı öpülesi bir itibarı ve tadı vardı babamın. Çok özeldi babam. Annem de bir Adapazarı'nda doğup büyümüş. Onun da kendine göre özellikleri vardı. Adanın göbeğinde annemin mutlaka sütünü içerdik. İneği vardı, ineği vardı. Koyunları, kuzuları vardı. Caminin bahçesinin dışında bir bostan vardı. Orada onlara bakardı. Ve annem de özel bir insandı yani. 5 kardeştik. Beşimiz de günün şartlarında mümkün olduğu kadar birilerini tanıdık. Yani laik cumhuriyetin kadınlarını, kızlarını tanıdık. Birden nasıl dönüş yaptılar? Bizim Rum komşularımız, o kadar yaşlı komşularımız vardı, Rum komşularımız. Resmen ben taklit yaparak söyleyeyim, resmen bizi ayıplarlardı. Çünkü onlar hiçbir zaman Ramazan'da bizim karşımızda hiçbir şey yemezlerdi. Hiçbir şey yemezlerdi karşımızda. Mutlaka gizli olarak yerlerdi. Ayrıca anneme çok, ben taklit yaparak söyleyeyim, anneme özel olarak ağlayarak dermiş ki, Vre Aysano, biliyorsun biz eskiden Türkleri rüyamızda gördüğümüzde hayra yorardık. Bize iyilikler, bereketler gelecek derdik. Şimdi rüyalarımız bozuldu, onlar da çıplak geziyorlar. Yani bizim gittikçe soyunmamızı abes buldu Rum komşularımız. Bir dikkati çeker, yani yıllar sonra maziye baktığımda bir dikkati çeker durum da yerli Rum halkı yazın yazlığa gelen Yahudi komşular gelmeye başlayınca müthiş bir rahatsızlık duyarlardı. Onlarla katiyen candan konuşmazlardı. Rumlarla Yahudiler katiyen birbirlerini sevmezlerdi. Bugün bizi ortadan kaldırmak için Çareler arıyorlar yeryüzünde. Bizi ortadan kaldırmak için çareler arıyorlar. Bizi dedimse bütün İslam dünyasını ele alıyorum. Yani keyfi kaçıracak bir yığın şey dönüyor ve tamamen bunlar ikisi birbirlerine düşmanken bugün dost oldular yani. Dost oldular. Evet. Esaslı tespitlerimden birisi bu. Yani Yahudilerle Rumların bugünkü yakınlıkları. Bu insanı şaşırtan durum bu oluyor zaten. Yani şaşırtan insanı bu oluyor. Hani siz birbirinize düşmandınız, bugün kör düğüm ahbap olmanızın sebebi ne? Yaşımız bize öyle dersler veriyor ki hayatın hakikatlerini, gerçeklerini görebiliyoruz. Allah bize yüce adaletiyle yanlışlarımız yüzünden cezalandırmasın. Hakkı yaşayalım, doğruyu yaşayalım, emrettiği şekilde yaşayalım. Efendimiz, Peygamber Efendimizin hatırlattığı gibi zararlardan dönelim. Şimdi çocuklarımıza kendi lisanları anlayacağı şekilde, yani neden anlayabilirler? Ağır bir şekilde onlara bir nasihat yapılmaz. Yaşın getirdiği şeylerle, mesela çocukluk yaşında şu konuşulabilir, delikanlılık, genç kızlık çağında bu konuşulabilir ve daha ileriki yaşlarda bu konuşulabilir çocuklarımızla, bunu bilmek lazım yani. Bir annenin, babanın, bir velinin mutlaka bütün bunları bilmesi lazım. Şimdi hayatımızın aşağı yukarı evli olmayan bekarlık kısmını anlattım size. Bugün evlilik durumunda nedir durum? Evlilerimize nasihatlerde ne ağır basmalı? Ne konuşmalıyız evliliklere? Bir kere Cenab-ı Hakk'ın hatırlattığı bir şey bize var Kur'an'da. Ben dünyada cennet yaratmadım, boşuna aramasın kimse. Evliliğe giren herkes %100 mutlu olacağını zannediyor. Hayır. Herhangi bir ters durum olabilir ve öyle bir şey ki yani İnsan aynı karında yattığı kardeşiyle, ikiz kardeşiyle geçinemiyor. Aynı karında yattığı kardeşleriyle geçinemiyor. Bugün apayrı bir görgüden gelmiş, apayrı bir görgü görmüş bir yığın insanımız bu hakikati bilmiyor, anlamak istemiyorlar ve mutlaka %100 mutlu olacaklarını zannediyorlar. Halbuki böyle bir şey yok yani. El alemin oğlu başka bir şey söyleyebilir. El alemin oğlu kızı başka bir şey tavır takınabilir. Onun için çok doğru bir şey olarak hatırladığımızda hakkı yaşayalım, doğruyu yaşayalım. Dünyada bu da olur diyelim. Çünkü dünyanın bir hakikati var. Geceyle gündüz gibi, beyazla kara bir arada. Güzelle çirkin bir arada. Bütün böyle zıtları düşünün, başa çıkamazsınız katiyen. Zıtları düşünün, bir hakikat çıkıyor meydana. Öyle de olabilir, böyle de olabilir şeklinde. Yani hakikat bu. Şimdi gençleri bir kere her şeyden evvel İslami terbiye esasına dayanarak İslam terbiyesi altında yetiştirmek lazım. Nerede nasıl hareket edileceğini, teşekkürü özellikle öğretmek lazım çoluk çocuğa. Çoluk çocuk mutlaka kendilerine yapılan bir iyilik karşısında mutlaka güzel bir teşekkür bilmeleri lazım. Ondan sonra dediğimiz gibi eğer evliliğin içine girmişse %100 mutlu olacağını sanmasın. Çünkü öyle bir şey ki sizin yaptığınız hatanın bir başkasının karşısındaki yaparken ona ayıplıyorsunuz. Aynı şeyi, hatayı bir zaman sonra kendiniz yapıyorsunuz. Bütün bunlar hayata giriyor yani. Bütün bunlar hakikate giriyor yani. Şimdi Heybeliada'dan geldikten sonra yalnız babam ada imamı olduğu için hakikatleri konuşan insandı. Çok modern kadınla da konuşuyordu. Çok modern olmayan kadınlarla da konuşuyordu. Şimdi şöyle bir hakikat çıktı meydana. Oradan Heybeli'den geldikten sonra bu köyde oturmaya başladık, Kadıköy'de. Yalova'nın Kadıköy'ü, en büyük köy. Öyle bir hakikat çıktı meydana ki Babam aldı beni karşısına. Nuran dedi, bir şey duydum ben, doğru değil herhalde. Sen bu köylü çocuklardan birisini seviyormuşsun, onunla evlenmek istiyormuşsun. Böyle bir şey olmaz. Senin kültür seviyen, senin bilgin, senin birçok konudaki üstünlüğün var bu çocuğa. Bu çocuğun hem parası yok hem de yani evlilik için hiç müsait değil. Senin için hiç münasip birisi değil. Ama babamı dinledim uslu uslu. Ama dinlemedim onu aslında. Evlendim. Ya evlendim karşımdaki beni isteyen gönüllüyle. Şimdiki beyimle yani ben evlendim. Evlendim ama babamın dediğine de geldik. Bir şey söylüyorum mesela, bir yere gidip geliyor. Ne haber diyorum. Gittim geldim diyor. E canım, gittiğini gördük, geldiğini de gördük. O arada ne yaptınız? Benim istediğim evlilik bu muydu diye düşünürken, babamın doğrusunu düşünürken bir tane hakikat çıkıyor, bir tane. Onun istediği evlilik de bu değildi. Köyün en yakışıklı çocuğuydu. Ben de malum aman aman bir güzel değilim yani. Yani ah, öyle bir hakikat çıktı ki meydana. Senin istediğin evlilik bu değildi ama onun istediği evlilik de bu değildi. Yani hakikatleri görmek, hakikatleri evet deyip kabullenmek çok özel bir karakter istiyor. Bende de elhamdülillah bu durum çok güzel, bende de vardır. Yani.
Peki ne yaptınız ileriki dönemde? Hani tamam, babanız destek oldu mu? Babanızın rızasına karşı çıktınız. Nasıl bu dönemi atlattınız?
Çocuğum, ben işte söylüyorum ya peş peşe.
Hı.
Önce kendini eleştireceksin. Ben ne dereceye kadar neyim? Ben ne dereceye kadar neyim? İnsanlık bakımından, hareketleri hoş olup olmadığı bakımdan ben ne dereceye kadar insanı mutlu edebilirim? Önce kendini eleştireceksin. Ondan sonra karşındakine herhangi bir şekilde bir şey söyleyeceksen ki söylemenin hiçbir faydası olmuyor. Mesela evlilikte bir kılıksız iş gördünüz, beğenmediniz beyinizin yaptığı hareketi. Katiyen ona o sırada langur lungur böyle söyleyecek ağır söz olmasın. Hiçbir zaman olmasın bu.
Nedir bu? İşaretle susmasını söyleyeceksin. Daha sakin bir zamanda, konunun eksik olduğu bir zamanda da Allah rızası için doğruyu söyleyeceksin, konuşacaksın. Bu. Yoksa her dakika kavga konusu vardır evlilikte. Çünkü apayrı bir görgünün, apayrı bir adetin, şeyin adamıyla evleniyorsun. Ya o da öyle bir kızla evleniyor yani. Onun için hakikati görmek lazım yani. 5 tane şartlardan birisi kendini de öz eleştiriye tutmak. Empati yapmak. Empati, empati, empati. Kendini de öz eleştiri. Ben bu konuda ne dereceye kadar haklıyım? Ben bu konuda ne dereceye kadar doğru söylüyorum? Bir tanesi bu. İkincisi, yani hak, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi hepsi birincisine dayanıyor. Birincisine dayanıyor hepsi. Maddeye tapmak bizim insanımızın en büyük hatası oluyor. Yani parası varsa evlenecek, arabası varsa evlenecek. Ondan sonra yani villası varsa evlenecek. Yani bu şekilde paraya, maddeye dayanan bir evlilik yapıyorsa zaten burnu yere sürtünecek demektir. Burnu yere sürtünecek demektir. Eğer evlilikte bunu öne almışsa, bu maddeyi öne almışsa kusura bakmasın, hayırlı gün görmeyecek yani. Çünkü onların yok olduğu sırada onun sevdası da bitmiş olacak yani. Onlar yok olursa villası, arabası, şusu busu eksik olunca şey olacak yani. Şimdi enteresandır. Seçim olur biter ve kınanmasınlar, şey atmasınlar diye neye verdiğini söylememek için ben taraf tutmam şeklinde bir ifade kullanırlar karşımızdaki insanlar umumiyetle. Ama taraf tutmam dediği zaman da reyini mutlaka sevdiği birisine vermiştir. Siyaset karışıyor ister istemez. İster istemez siyaset karışıyor yani. İster istemez öyle bir hakikatle karşı karşıyayız ki Hakkı yaşamak için çok aşırı şekilde şey yapmaya lüzum yok. Hakkı yaşayın, kendiniz de rahat edersiniz, çevreniz de rahat eder. Böyle bir hakikat var. Şimdi siyaset devlet idare etme sanatıdır. Devlet idare etme sanatıdır. Devlet idare etme sanatı. Şimdi öyle bir şey ki sizin hayata dikkat ettiğinizde, bütün İslam tarihine, dünya tarihine dikkat ettiğinizde Peygamberimizin hayatındaki günler, özellikler çok başkadır. Çok daha rahat ettiricidir. Çok daha rahat, insaflı hareket ölçüsü yaşamaktadır. Kişinin şahsiyetine dikkat edeceksiniz. Bu kişi koca ömrü boyunca hayatında nelere kıymet vermiş, nelere hayır demiş, buna dikkat edeceksiniz, ona göre değerini vereceksiniz. Şimdi rahmetli Erbakan Hoca'yı tanıdıktan sonra bizim ne demek istediğimiz belli oldu. Bugün Allah razı olsun Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan çok özel bir idare şekli koydu. Herkesin şaşırdığı, önce besmele ile başlıyor. Yani vazifesine önce besmele ile başlıyor. Yani o kadar özel birisi ki Recep Tayyip Erdoğan öyle de eserler yarattı. Geçitler, tüneller, fabrikalar, kültür evleri, sayın durun yani. Saydıktan sonra kıyamet kadar sayılacak şey var. Evet. Vallahi ben eleştirecek hiçbir şey görmüyorum Recep Tayyip Erdoğan'da. Hiçbir şey görmüyorum. Görsem bunu söylerim. Kendisinden de korkmam. Hiç kimseden, Allah'tan başka kimseden korku yerleşmemiştir bizim içimize. Onun için en güzel idareyi bu vakte kadar rahmetli Menderes'le ondan daha üstün gelen Recep Tayyip Erdoğan sunmuştur bize. Böyledir.
Ben görmüyorum. Çünkü çocukluğundan beri mücadele adamı olarak yaşamış ve hakkı savunmak için yaşamıştır Recep Tayyip Erdoğan. Hakkı yaşamak, yaşatmak için. Onun için öyle bir insan %100 bunu yapıyor dediğim bir insan yok yani. Bugün Allah ona uzun ömür versin, hayırlı ömür versin. Katiyen başka türlü insan yok yani. Şimdi aynı evde oturduk yıllarca. Ailesine, karısına, sevdiği o genç güzel kadına özel saygı ve sevgi beslemiştir. Aynı evde annesi de, yaşlı annesi de oturuyordu. Mesela eve gelir, önce annesini ziyaret eder. Halbuki karısının yanında çok sevimli 4 tane çocuk var. Çok sağlıklı, güzel çocuklar. Önce oraya gitmez. Önce annesini ziyaret eder, onun ayağına varıncaya kadar öper. Onu en güzel şekilde hoşnut olması için ne istiyorsa onu yapmak ister. Evine de annenin kalbini hoşnut ettikten sonra evine döner. Orada da ailesine gereken ilgiyi, sıcaklığı gösterir. Yani bir aile erkeğinin örnek olmasını istediği insanlardan birisi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Şöyle bir hakikat var, anne terbiyesinde her şeyi bulmuş zaten. Anne terbiyesinde her şeyi bulmuş. Ondan sonra sağlam ve güzel bir evlilik yapmış. Ailesi de kadını da ona tam destek olmuştur. Tam destek olmuştur. Yani çok özeldir evlilik hayatı da onun. Çocukları da her biri bir değerdir. Çok sevgilidir benim de çok sevdiğim çocuklardır. Yani ne kadar hayırlı şey varsa anneden ve karısından destekle yürümüştür. Şimdi öyle bir hakikat çıkıyor ki meydana, gördüğünüz gibi gözüken, hiçbir zaman bir başka türlü olmaya çalışmayan bir insan var karşınızda. Bal gibi bir takım yerlere de yağ çekmenin şeyi adamı da olabilirdi yani. Ama hiçbir zaman buna tenezzül etmemiştir. Bütün onun kıymeti olduğu gibi görünmek, olduğu gibi görünmek, göründüğü gibi olmak. Budur onun bütün güzelliği, bütün kıymeti.
Emine.